Beni kalk bu tarafa.
Alkış yapın hadi, alkış yapın Rüzgar, hadi Rüzgar. Rüzgar sen de hadi.
Hadi Rüzgar Yavuz.
Oradan tamam orada kadar.
Gözünü yiyeyim sen.
Dur hepsi yansın dur.
Hadi üfle.
Bir, iki, üç.
Hadi üfleyin hadi.
Bravo. Bravo Rüzgar, bravo Rüzgar.
Aferin size, alkış.
Allah yerim senin.
Hadi Elini daldır pastaya ye hadi.
Yeter.
Elini daldır pastaya ye hadi. Elini daldır daldır hadi. Şuradan at bir tane ağzına. Hadi.
Mama maması maması. Bir tane daha istiyor.
Onu bırak, onu bırak, o olmaz.
Oh yala yala.
Yalıyor.
Yala hadi.
O, o olmaz, o olmaz. Bu yalanır.
Ya yapsana bunu.
Bir daha bak.
Şu tatlı kızı çek. Şunu çekip de kamerayı bozma ya.
Elin, elin yanmasın.
Bir daha Cengiz'e öyle baksana abla. Bir daha Cengiz'e öyle baksana.
Ağzını yerim fıstık ya.
Bravo.
Bravo.
Aferin benim kızıma.
Sen kola mı?
Onlar, onlar oğlumu evinde sakla da bir daha yakarsın, tamam mı oğlum?
Lütfen canlandırın.
Tak tak da ye yavrum. Al da ye.
Efendim? Dur.